Polisler artık okullarda da görev alacak tabii, tebdili kıyafetle, yani kılık değiştirerek. Amaç öğrencilerin güvenliğini sağlamak. Ancak İstanbul Pendik'te bir devlet lisesi milli eğitimden hızlı davrandı. Kendi güvenlik sistemini kurdu.
Okullarda şiddet yılı olarak geçti. Milli Eğitim Bakanlığı bir daha böyle bir tabloyla karşılaşmamak için emniyetle el ele verdi. Artık her okulun bir sorumlu polisi olacak ve ders saatleri boyunca okul dışında güvenliği sağlayacak.
İçişleri Bakanı Beşir Atalay, Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik bugün okullarda güvenlik protokolünü imza attılar. Artık hem okul duvarlarının ardındaki hem de okul yolundaki şiddet polisin merceğinde. Erken davranıp kendi önlemini kendisi alanlar var. O okullarda şimdilik Hababam müzikleri dinleniyor. Bu okulda derse girmek kolay, okula girmek zor, hatta imkansız gibi. Bahçeye adım atıp sıraya girmek için akıllı turnikeleri geçmek zorundasınız. Turnikeleri aşmanın yolu işaret parmağından geçiyor, yani parmak izinden.
Teşekkürler.
Uygulama Türkiye'de bir ilk. on bin Y T L'lik sistemi kuran İstanbul Pendik'teki bir devlet lisesi. Daha doğrusu Gülizar Zeki Obdan Lisesi'nin on üç yıllık müdürü Bekir Çiçek.
Okulumuzda bulunan öğrencilerimizin can güvenliğini sağlanması için böyle bir sistem düşündük.
Sistem basit, tıkır tıkır çalışıyor. Bakın nasıl. Bu kareyi dikkatle izleyin. Birinde ben, diğerinde okulun öğrencisi dokuz yüz yirmi bir Yeşim. Şimdi ikimiz de okula girmeye çalışacağız. Sol elimizin işaret parmaklarını yuvaya koyuyoruz. Yeşim okuluna girdi, bense giremedim. Çünkü parmağım okutulmamıştı. Yani ben okulun yabancısıyım.
Güvenliğimizi sağlıyor. Dışarıdan yabancı insanlar giremiyor. Kötü niyetli, art niyetli insanlar.
Güvende olan sadece Yeşim değil, tam bin yedi yüz öğrenci okula bu şekilde giriyor. Önceden tanıtılmış parmaklar konuyor, turnikeler geçiş izni veriyor. Yabancı olanlarsa okula dışarıdan bakıyor.
Lütfen tekrar deneyin.
Bu lise kendi güvenliğini sağladı.